Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mahmut. Yeni bir PUBG Mobile videosundan selamlar. Bugün bomba bir video var arkadaşlar. Bakın ne göstereceğim sizlere, iyi takip edin. Bakın evet, Rütbeli Arena geliyor arkadaşlar. Ne zaman geliyor? 24 Temmuz'da geliyor. UTC 0'a göreymiş. Yani saat muhtemelen biz bunlardan 3 saat ileride miydik? Saat 5'te falan gelebilir UTC 0'a göre dediğine göre. 5 ya da 6 gibi gelebilir muhtemelen. Arkadaşlar ödüller süper. Ünvanımız var. İlk bine girdiğimiz zaman ünvan verecek. Onun haricinde Onur Yayını Kaşif neymiş bu? Takım arenasında Onur Yayını belirli takım arenası modlarında uygulanır. Bu gerekli değil. Motivasyon yani bu da idare etmez. Şu güzel. Bu güzel arkadaşlar. Bunlara gerek yok gibi. Klasik önemli değil. Bunlardan zaten alabiliyorduk biz şeyden. Günlük görev gibi bir yer var. Oradan alabiliyorduk. Kurallar falan yazıyor arkadaşlar. Katılım şartları diyor. En az 10 seviye olacaksınız diyor. Şimdi hangi harita var? 4 tane arena haritası var arkadaşlar. Ama şu anda hala erişim olmadığı için biz burada deneme yapacağız. Öncelikle burada hangi silahları kullanmamız gerekiyor? Bakın bu çok önemli. Eğer silahlarınızın seviyesi düşükse şimdiden bunları yükseltmeniz gerekiyor. P90 kesinlikle gerekiyor arkadaşlar. Bu bir. İkincisi, yanına mutlaka ama mutlaka tabanca alın. Çünkü silahın mermisi bitiyor vesaire, sıkıntı olduğu zaman hemen bu olacak. Ondan sonra bomba mutlaka olacak arkadaşlar. Bombasız kesinlikle girmiyoruz. Tava da kullanabilirsiniz, tabanca da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Size bağlı. İkinci slotta da keskin nişancı falan yok kesinlikle. Buraya ne gireceğiz? Pompalı gireceğiz arkadaşlar. Pompalımızı alalım. Hangi pompalı iyi kullanıyorsanız onu. İsterseniz S12'yi, isterseniz bu silahı. Bu çok iyi. Bunu tavsiye ederim bu arada. Gerçekten çok iyi ama silahı değiştirmedi. Bir saniye. Bu bug'a girmiş. Şuradan tekrar değiştirelim arkadaşlar. Bakın sol altta da var bir tane. Buradan değiştirebiliyor muyduk bakalım. Buradan da değiştirmiyor. O zaman şuradan değiştirelim arkadaşlar. Yok, oyun bug'a girmiş arkadaşlar. Değiştirmiyor hiçbir şekilde. Neyse. İkinci silah kesinlikle pompalı olacak arkadaşlar. Benim zaten kaçıncı slotta var? Benim zaten bu slotta varmış. Süper. Buraya bir de bomba kuşandık. Sis de kuşanalım. Flash da kuşanalım. Ne olur ne olmaz. Bu şekilde oynuyoruz arkadaşlar. Birincisi dediğim gibi P90, ikincisi pompalı. Hangisinde iyiyseniz. Buraya da keskin nişancı yerine S12 kullanabilirsiniz. Bakın S12 de çok iyi. Ben bunu seviyelerini geliştirdim mi geliştirmemişim. Bu sefer S12 oynayacağım arkadaşlar. S12'nin de seviyesini geliştireceğim. Çünkü neden? Gerçekten çok sağlam iş yapıyor. Modları hızlı bir şekilde indiriyoruz. Genellikle normal ambar atıyor arkadaşlar. Geriye kalan olarak da işte hangar var. Başka neler vardı? Taarruz var, otorite var. 4 tane harita. 2 tanesini ambar ve bildiğim kadarıyla otorite Yok. Ambar ve hangarın gelme ihtimali %30. Otorite ve taarruzun gelme ihtimali de %20. Ben o şekilde biliyorum arkadaşlar. Özellikle otorite çok farklı bir mod. Buraya asıl antrenmanları burada yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi çok sağlam. Çok. Buradan da efektler seçebiliyormuşuz bu arada. Ben bunları almıştım. Bu efektlerin de nereden alındığını göstereceğim size. Altta arkadaşlar C9S25 yazıyor. Tıklayın buna. Gündelik sezon diyor. Seçin bunu. Tamam, bunu seçtiniz ya. Sol altta etkinlik dükkanı diyor. Bakın buraya geldiğiniz zaman buradan alabiliyorsunuz. Mesela ben ne almıştım? İşte bir tane almıştım. Bu da çok iyiymiş. Bunu da almam lazım. Bunu da almak için görevler var arkadaşlar. Bakın görevleri göstereceğim size. Bunlar görev. Her hafta yenileniyor. Pazartesi günü yenileniyor diye biliyorum. Bakın altta ne yazıyor? 7. ayın 27'sinde yenileniyormuş bu haftanın görevleri. Tamam. Buradan alıyorsunuz arkadaşlar. Günlük ödüller var. Bakın. Sol tarafta da şeyler yazıyor. Mesela bir tane klasik veriyor. Daha sonra bu kıyafeti veriyor. İşte gözlük veriyor. MK12 veriyor. Klasik sandık veriyor. Burada da çerçeve vesaire. Önemli mi? Önemli. Alınır mı? Kesinlikle alınır arkadaşlar. Mutlaka oynuyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Şimdi sizlere göstermek için bir maç şehir gireceğim. Bakın burası zaten uzun sürüyor. Bir maç şehir gireceğim. Görün. Hiçbir şey atlamak istemiyorum. Puan sistemi falan nasıl olduğundan da bahsedeceğim. Arkadaşlar normal adamı vurduğunuz zaman 1 puan veriyor. Öldüğünüz zaman da rakibe 1 puan gidiyor. 40'ı tamamladığınız zaman maç biter. İlk önce kim tamamlarsa o. Ya da 10 dakika süresi var. 10 dakika içerisinde en yüksek sayıya kim ulaştıysa onlar kazanır arkadaşlar. Bu konuda hem fikir miyiz hem fikiriz. Peki bunun haricinde ne oluyor? Şimdi şehir modu var. Şu anda onu gireceğim. Otorite yazıyor. Arkadaşlar burada da bölgeler var. ABC bölgesi var. O bölgelerin içinde durduğunuz zaman bölgenin tamamlanma ihtimali oranı 100'e kadar çıkıyor. Yani %10 oluyor, 20, 30, 40, 15, 16 vesaire gibi küsuratlar da oluyor. 100 olduğu zaman o bölge tamamlanıyor. Farklı bir bölgeyi rastgele atıyor oyun. O bölgede uzun süre kalmamız gerekiyor. O bölgede kim daha uzun süre kalırsa, kim daha önce %100 yaparsa o bölgenin kazananı o oluyor. Şimdi göstereceğim sizlere arkadaşlar. Söylediklerim daha da netleşsin diye bakın eşleşmeden girdik. Zaten takımım yok. Rakipte ne görüyorsunuz? JS var. JS'yi de kullanabilirsiniz. O silah da çok sağlam. Şu silahı değiştireyim ama değiştiremedik. Patlamam için bombam vesaire de yok.
The base will be activated in 5 seconds.
Oyunun sesini biraz kısayım. Bakın burası her zaman dolu oluyor.
Get ready.
Şuradan silah sandıkları çıkıyor. Şurada da var bir tane. Vurdum ama saymadı. Muhtemelen rakip çıktı oyundan arkadaşlar. Geldi. Bakın tarıyor. Bakın JS demiştim. JS de iyi oldu. Bu silah çok sağlam bir silah. Burada adam var ama.
Ne demek bu? Aa, silah sandığı da açılmış bu arada. Bakın içinde neler var neler. AVM dahil var. Bilerek aldım. Aha, S12 de çıktı arkadaşlar vallahi. Canım ne isterse o. Bakın bu bölgede durduğumuz zaman bomba attılar bu arada. Şuradan atıyor. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Konuşamıyorum, o kadar adam geliyor ki bomba geldi. Soldan geliyorlar. Bakın şu anda bu bölge yüzde kaç olmuş mesela? %34 olmuş. Üstte yazıyor, görüyor musunuz? 36, 37. Bizim takım içinde durduğu zaman bizim oranımız artıyor. Rakip durunca rakibinki artıyor. Gördüğünüz gibi. Pompalı çok sağlam. JS çok sağlam. P90 çok sağlam. Ama can kalmadı arkadaşlar. Bakın rakibinki %8'e çıktı. 9'a çıktı. Görüyorsunuz değil mi? Tekrar bizim takım girdi. Bizim takım girince mavi oluyor arkadaşlar. Bakın buradayken sayıyor. Soldayken, dışındayken saymıyor. %58 arkadaşlar. Bunu hızlı bir şekilde göstermek istiyorum sizlere.
Blue team is leading as domination enters the second half.
Allah. Allah. Ya işte. Bazen böyle ölebiliyoruz. Bu oyunun en önemli şartı arkadaşlar kaç adam vurduğunuz değil. Bölgenin içinde ne kadar uzun süre kaldığınız. Bakın hemen buraya girmem gerekiyor. Girdim. Adam geliyor. Bir tane vurdum ama düşmedi. Bakın bombaya oturdular. Bomba alın demiştim. Neden? Çünkü görüyorsunuz bu bölgede özellikle çok sağlam bomba altında kalıyor adamlar. Bizimki çıktı içeriden mesela. Ben girdim hemen. Şuradan bakın şöyle yapıyorlar taktik. Bu pompalı yerine arkadaşlar S12'yi kullanabilirsiniz. Ya da P90 da kullanabilirsiniz. Ama P90'ın dezavantajı adam size tek atıyor. Siz tek atamazsınız hiçbir şekilde. Burada bekliyorsunuz böyle. Buraya da sürekli bomba geliyor ona göre.
Blue team
Mesela bakın bomba geldi, hemen çıktım. Oto nişanları arenada kesinlikle açın arkadaşlar. Benim kapalı normalde. Ama arenada mutlaka açacaksınız. Unutmayın. Bakın burayı işgal ettik. Yeni bölge veriyor şu anda. Bitti. A bölgesi verdi arkadaşlar. Bakın burası. M4 oynuyor. Bu adam acemi. M4 iş yapmaz burada. Sandık açıldı mesela bakın. Ne çıkıyor içinden? Yani çok bir şey çıkmadı. Bakın adamlar burada mesela şu anda. Bu adam acemi olduğu için iki kişi olunca bölgede arkadaşlar iki renk birden yanıyor. Bakın hem mavi ve hem kırmızı birlikte yanıyordu iki kişi olduğu zaman. O yüzden burada şey yapıyorsunuz. Şuradan atıyorsunuz bombayı. Aşağıya düşüyor. Adam Burada da adam var, gördüm. Bu adam acemi M4 oynuyor ama çözemedim. Bakın şimdi vuracağım onu.
Watch out.
Bakın buradan üste çıkıp taktik yapan da var. Mesela bu adam öyle yapacaktı. Her şeyi gösteriyorum size arkadaşlar. Bizim adamlar içeride olduğu için mavi yanıyor. Görüyorsunuz, bir kez daha söylüyorum. Bomba attılar buraya. Eyvah. Arkadaşlar S12 gücü ama kalabalıklar. Bu bölgeye gitme ihtimali yüksek çünkü buradan yukarı falan da çıkanlar var. Taktikler var ama tavsiye etmem. Şuralar daha mantıklı. Bakın adam da var içeride, biz de varız. Burada muhtemelen. Yani iki kişi sıkıyor ya. Bu videoyu kesmeden atacağım arkadaşlar. Bu çok önemli bir video çünkü.
The red team is leading as domination enters the second half.
Bakın şimdi. Biz içerisinde olduğumuz için mavi yanıyor. Adamlar geldiği zaman bakın hem mavi hem kırmızı karışık, görüyor musunuz? Yarı yarıya. Şurada da adam var. Bakın üste çıkmış adam, bahsettiğim az önceki. Bomba geldi. Herkes pompalı arkadaşlar. Ama S12 daha iyi bu arada. Kesinlikle. Bakın çatıya çıkmış. Maalesef uzağa pompalı işe yaramıyor arkadaşlar. Ama içeride biz olduğumuz için adam atladı bu arada. AK ile oynuyordur. Pompalı gücünü görüyorsunuz.
Watch out.
Bir kişi daha girdi yine. Soldan geldi. Çok güzel. S12 daha söylüyorum size. Buraya aşırı bomba geliyor bu arada.
Marked a location.
Dikkat edin arkadaşlar. Burada oyunda ses kasmak o kadar zor ki. Bakın adam önümde. Lan silaha geç. Silaha geç. Silaha geçmedi arkadaşlar ya. Oo, 3 kişiler. Bu bölgeye alma ihtimalimiz yüksek ama kalabalık adamlar, dikkat edin. Bakın hemen bomba çekiyor. 2 numara mesela biliyor oyunu. Bir tanesi üste geçmiş arkadaşlar, bakın. Oturması lazım. Oturmadı. Kazandık. Nasıl kazandık? Süre var çünkü. Üst tarafta süre yazıyor. 2-1 kazandık arkadaşlar. Eğer bu bölgeyi de alsaydık biz mesela, atıyorum 2-0 olsaydı 3. bir bölge daha açacaktı. Açmadı. Arkadaşlar size anlatacağım her şey.
Sonra kullanacaksınız. Bu video gerçekten çok işinize yarayacak. Mutlaka beğeni atın. Kendinize iyi bakın. Bundan sonra ne atarım bilmiyorum ama diğer videoda görüşürüz. Hoşça kalın.